Burası Ayasofya. Burası büyük ve çok güzel bir yer. Ayasofya İstanbul'da tarihi bir yerdir. Bizans döneminde ve Osmanlı döneminden kalan bir eserdir. Burası Eyfel Kulesi. Eyfel Kulesi Fransa'da tarihi ve çok güzel bir yerdir. Burası Tower Bridge. Tower Bridge İngiltere'de turistik bir köprüdür. Burası piramitler. Piramitler Mısır'da binlerce yıl öncesinden kalan tarihi turistik bir yerdir. Türkçe'de yer belirtme sorusu burası neresi olarak kullanılır. Burası neresi? Burası ev. Orası neresi? Orası sokak.